Şimdi e, insanoğlunun nefsi enteresandır. Karar verilsin ibadete, aynı devreleri biz de geçirdik. Biz de yani başlarsın böyle aşk ile namaza, on gün gider, bir ay gider, ondan sonra böyle toparlamaya başlar insan. Veya nafile oruca başlarsın, yine toparlamaya başlarsın. E ne bileyim Kur'an okumak istersin, on gün, yirmi gün, bilemedin bir ay okursun. Bunlar nefsin tabi halleridir. Kardeşlerimiz bu konuda hiç ümitsizliğe düşmesinler. Ha bunu nasıl aşacağız? O karar verdiğimiz andan itibaren efendim ibadetlerimizi iki elimiz kanda da olsa bu zormuş, bu şu demeden ısrarla devam ettireceğiz. İşin bereketi de oradadır. Efendim hayır ben bunu yapamıyorum deyip terk etmeyeceğiz. Zaten nefis ile cehd, cihat budur. İzah edebildim mi? Ee, insanın kendi nefsiyle mücahedesi, mücadelesi, o duyguları köreldiği zaman tekrar onları harekete geçirebilmek için yaptığı faaliyetidir. Bak namaza kalkarken sanki on, yirmi, otuz kişi omuzuna binmiştir. Aman sakın namaza kalkma. Şeytan işte bütün evanesini toplanır, toplar. Haydi kafandan aşağı yığılır. Sen de biraz yatayım, biraz uzanayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Hiç onu dinlemeyeceksin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip bir sille atacaksın onlara. Haydi bakalım abdestini alacaksın, namaza duracaksın. Hülasa demek istediğim şudur. Yani o tip haller bize geldiği zaman bu hallere mağlup olmayacağız. Bunlar heva ve hevestir. Bu heva ve hevesi cehd ile, mücahede ile beraber atıp yerine ilahi feyzi o kalbe dolduracağız ki efendime söyleyeyim marş çalışsın. Arabanın marşına bastığımız zaman motor harekete geçsin. Anlatabildim. Motor zaten ısındı mı korkma. Öyle mi efendim? Kardeşlerimiz kesinlikle yese düşmesinler. Bunlar olur. Herkes de olur. Yani bu tip haller. Ama deyip de ibadetten kaçmaktır mahsurlu şey. Mücahede edeceğiz, korkmayacağız. Ve Allah da bize feyiz, bereket ihsan edecek. Bak bir diploma almak için kaç sene okuyoruz ya. Niye? Değeri vardı ondan.